Barbie'ye soruna hoş geldiniz. Siz sorun ben cevaplayayım. Bakım yapmak çok önemlidir. Ben de bugünü kendime ayırmak istedim. Deniz Kızı Cleo videoların harika demiş. Aa, bu arada Skipper'a sorun günü yapabilir misin? Hey, harika bir fikir bu. Madem bugünü kendime ayırdım, benim yerimi Skipper alsın. Ne dersin Skipper?
Çok isterim. Keyfine bak Barbie.
Aa, elbette.
Skipper'a soruna hoş geldiniz. Tüm sorularınızı cevaplamak istiyorum ama yoğun bir günümdeyim. Hmm, ne yapacağımı buldum. Programa odaklanabilmek için dostlarımın yardımını isteyeceğim. Benim yerime resim dersine girebilir misin Montgomery? D J Jade, bu gece sahne senin.
Anlaştık.
Trafik polisi olur musun? Ah, teşekkürler.
<laughs> Skipper neden bu işi yapıyor ki?
Bitti. Artık arkama yaslanıp birkaç soruya cevap verebilirim. Vay canına. Teresa L demiş ki, köpeklere bebek bakıcılığı yapar mısın? <laughs> Ah, ben de bebek bakıcılığı şirketime hayvan bakıcılığı eklemeyi düşünüyordum. Köpek yavrularına bayılıyorum. Oh, aklıma Barbie ile birlikte bebek bakıcılığı işi yaptığımız o gün geldi. Yardım ettiğin için teşekkürler Barbie. Bazen çocuklar çok yorucu olabiliyor.
El ele verirsek birkaç yaramaz çocuk bize sorun olmayacaktır.
Doğru. Yanımda oynayabileceğimiz birkaç oyun, birkaç kitap ve biraz da atıştırmalık getirdim.
Harika, gelmişsiniz.
Evet. Küçük yaramazlar nerede?
Ee, birazdan burada olurlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hoşça kalın.
Aa, dama oynamak isteyen var mı? <laughs> Aa! Aa!
Ee, merhaba, ben geldim. Nasıl geçti? Her şey yolunda gitti mi?
<laughs> Öyle de denebilir.
Onları bir tek böyle sakinleştirebildim.
Ah, ne harika bir köpek bakıcısı.
Beni arkadaşlarına tavsiye eder misin? <laughs> Lighthouse Alex on iki demiş ki, Skipper Chelsea ile birlikte okula gider mi? Okul sonrası güvenlik dersime geldiğiniz için teşekkür ederim. Adım Skipper. Ruhsatlı bebek bakıcısı, güvenlik eğitmeni ve Chelsea'nin ablasıyım. Öğreneceğimiz ilk şey ebeveynlerimizin cep telefonu numaraları. Böylece bulunduğumuz her yerden onları arayabiliriz.
Aa, görünüşe bakılırsa acil bir bebek bakımı işi çıktı. Aa, Chelsea, ben görüşmedeyken ilk dersi sen yapabilir misin?
Elbette. Önemli meselelere gelelim. Size her an, her yerde şaka yapmayı öğreteceğim.
Aa, sorunu çözmeye çalışıyorum. Birazdan yanınızda olacağım.
Acele etme. Birinci ders. Konfeti en iyi arkadaşınızdır. İkinci ders. Çamur yoksa sorun da olmaz. Üçüncü ders.
Çamur mu dedin?
E, e, telefonlar. E, bazı ebeveynlerin birkaç numarası olur. <laughs>
Hey, doğru dedin.
Not almadığını görüyorum.
Henüz cümle yazamıyorum.
Mantıklı. Öyleyse aklında tut.
Hallettim. Chelsea nereye kayboldu? Hey, bu ip neden burada? Chelsea!
Aferin çocuklar. Ders bitmiştir.
Kral Keaton demiş ki, bebek bakıcılığı için yanında götürdüklerini gösterir misin? Hey, güzel soru. Pek çok bebek bakıcısı yanında ne götüreceğini bilemiyor. Ama bunun cevabı bende. Bebek gibi zinde olun yaratıcısı olan ben, bebek çantasını gururla sunarım. Bir bebek bakıcısının ihtiyacı olan her şey elimde gördüğünüz bu paketin içinde. Geliyor. Oyunlar, bulmacalar, kitaplar, ipler, boya kitapları ve boyalarla çocuklar asla sıkılmayacak. Kolu mu çizildi? O sorunu da hallettim. Kutunun içi Doktor Barbie'nin ilk yardım malzemeleriyle dolu. Bebek bakıcıları her şeye hazırlıklı olmalıdır. Atıştırmalık mı? O da var. Slime mı? O da var. Dalış takımı, lahana, gayda. Hiç Loch Ness canavarına benzeyen bir denizaltıda bebek bakıcılığı yaptınız mı siz? Ben yaptım. İnanın bana hiç sorun değil. Bebek çantasıyla bebek bakıcılığının gizli ajanı siz olacaksınız. Aileler sizin için vay canına gelecekten bebeğimizi korumak için gönderilmiş tüm zamanların en iyi bakıcısı bu olabilir mi diyecekler. Ve siz de evet o tam da benim diyeceksiniz. Bebek çantası. Bebek bakıcısının tüm ihtiyaçları bu çantada.
Bebek çantası ebeveyn onaylıdır.
İşte bu kadar.
Merhaba Skipper, günün nasıldı?
Aa, kolaydı. Hiçbir şey olmadı. Bugün her işi bitirdim. Hatta evi temizleyecek vaktim bile kaldı.
Yardımın için sağ ol. Şimdi montumu alacak ve...
Hayır, dur, orayı açma.
Aa, aa, aa.
<laughs> Tamam, her işi bitirememiş olabilirim.
Barbie'ye sorunu izlediğiniz için teşekkürler. Heyecanlı bir bölümle haftaya görüşmek üzere.
Hepsini katlamıştım, yemin ederim.
Hoşça kalın.